Kastamonu'nun Ağlı ilçesinde yaklaşık altı yüz yıldır düzenlenen ve kayık adı verilen kızaklarla yapılan yarışlar bu sene hangi sebepten yapılamamıştır? A. Yoğun sis basması, B. Yoğun yağmur yağışı, C. Yetersiz kar yağışı.
Hı hı. Ee, Tufan Bey'i tanımak istiyorum. Ondan yardım almak istiyorum ama kafamda bir iki şıkkı elemek istiyorum. Ee, kayıktan kastı sanırım e, bir deniz sporu diye düşünüyorum kayık. E, yetersiz kar yağışı olduğunu düşünmüyorum. A ya da B olduğunu düşünüyorum. E, ama yine de bir Tufan Hoca'yı tanıyalım. Zaten iki şık arasında gerçekten kararsızım. Onun yardımına ihtiyacım var.
Evet, ben de Tufan Hoca'nın bu noktada nasıl yardımcı <laughs> olacağını çok merak ediyorum.
Nurhayat Hanım, son yıllarda özellikle iklim değişikliğine bağlıyoruz ama bir bereketsizlik de üzerimize çöktü. Ee, yıllardır ülkemiz çok ciddi yağışlar almıyor. Azıcık yağmurun ucu, ucunu görünce e, ülkece bayram yapıyoruz. İnşallah eski günlere döneriz diye ümit ediyoruz. Son bir iki gün birazcık yağmur yağdı ama o da kızakları kaydırmaya yetecek derecede değildi. Ben o yüzden B şıkkını eliyorum sizin için.
Teşekkürler. Tabii iklim değişikliğinin getirdiği en büyük problem ya birden yağış bastırıyor ya da çok uzun zaman kurak geçiriyoruz.
Hı hı.
Bu arada zaman ilerliyor.
Tufan, hı hı.
Evet.
Tufan Bey'le konuşunca ben çok farklı bir açıdan bakmışım, yanlış bir açıdan bakmışım.
Son on saniye.
C, yetersiz kar yağışı onaylıyorum.
Onayladınız. Bakalım doğru cevap C mi?